Tolkien imzalı Yüzüklerin Efendisi serisi daha önce Peter Jackson tarafından sinemaya uyarlandı ve büyük bir başarı elde etti. Sonrasında gelen The Hobbit üçlemesi her ne kadar ses getirse de benzeri bir başarıyı yakalayamadı ve eleştiri oklarının hedefi olmuştu. The Hobbit serisi iki bin on dört yılında yayınlanan Beş Ordu'nun Savaşı'yla sona erdi ve o günden bu yana Orta Dünya evreniyle ilgili yeni bir şey henüz çıkmamıştı. Ve biz de sizlere bu videoda Güç Yüzükleri isimli dizi projesi hakkında ufak detaylar anlatacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Videosunu yapmamızı istediğiniz karakterleri, dizileri ve filmleri yorumlara yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. bir milyar dolarlık dev bütçesiyle Amazon Prime'da yayımlanacak olan Orta Dünya'da geçecek yeni bir hikayeyi konu alacak dizinin çoğu detayı, dizinin isminin ne olacağı da dahil olmak üzere sırrını korumaktaydı. Ancak Amazon Prime paylaştığı kısa bir videoyla heyecanla beklenen dizinin adının ne olacağını açıkladı. Dizinin ikinci çağda geçeceği uzun süredir bilinen bir şeydi. İlk tanıtım videosunda yer alan yüzüklerin dövülüşü gibi gözüken sahneler bu sırada arka planda hangi yüzüklerin hangi ırka ait olduğunu belli eden o meşhur sözlerle devam ediyor. Dizinin yüzüklerin dövülmesi, Sauron'un yükselişi, Numenor'un destansı hikayesi ve elflerle insanlar arasındaki son ittifak üzerine olacağını kaydeden yapımcılar J D Payne ve Patrick McKay, şimdiye kadar izleyiciler ekranda yalnızca tek yüzüğün hikayesini gördüler. Ama ondan önce dahası vardı ve hepsinin destansı hikayesini paylaşmaktan heyecan duyuyoruz ifadelerini kullandı. Ancak hala tam olarak hangi zaman diliminde başlayacağı ve güç yüzüklerinin dövülüşünün dizinin hangi sezonunda yer alacağı gibi bilgiler resmi olarak açıklanmış değil. Galadriel'ın film üçlemesi başlangıcındaki meşhur cümlelerini içeren videonun sonunda dizinin adının The Lord of the Rings, The Rings of Power yani Türkçe çevirisiyle Yüzüklerin Efendisi, Güç Yüzükleri olduğu açıklandı. Merakla beklediğimiz ve kadrosunda pek çok başarılı ismi bulunduran Güç Yüzükleri'nin ilk sezonu iki Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Amazon Prime Video üzerinden haftalık olarak yayınlanmaya başlayacak.